Getir, getir. Denizin suyu balık oluştu maşallah palamuda. Hoş geldin abi. Hoş geldin abi palamuda maşallah. Derya kuzusu. Diye kes. Boşaldı öyle kutuyu getir. Maşallah palamuda kes ustacığım. Av sezonu bir ay oldu başlayalı. on gündür palamut akını devam ediyor. kırk liradan yirmiye düştü, otuza düştü, on beşe düştü. Bugün on lira, on iki lira devam ediyor efendim. Hamsiden ucuz, hamsinin yarı fiyatına palamut, safi et efendim. Çocuklar çatalla yesin. Çok lezzetli, çok besin değeri yüksek. Karadeniz'in, Marmara'nın suyu palamut oluştu. Tut tut bitmiyor, sat sat bitmiyor efendim. Mesela oltamızı atıyoruz Çanakkale'ye palamut çıkıyor. Karadeniz oltamızı atıyoruz, e, palamut çıkıyor. Marmara Boğazı'na oltamızı atıyoruz, palamut çıkıyor. Karadeniz ve Marmara, Çanakkale, Ege'de e, palamut fışkırıyor efendim. Tutuyor tutuyor gemilerimiz bitmiyor. Satıyoruz satıyoruz bitmiyor. Ee, çok şükür dört buçuk aydan sonra müşterilerimizle buluştuk. Müşterilerimiz de palamut balığından buluştu efendim. Fiyatlar çok uygun, çok verimli, çok çok artırdı. Günde on kasa satıyorduk, şimdi elli kasaya e, elli kasaya çıktık. on kasadan elli kasaya çıktık efendim. Palamut çok olduğu için diğer e, balıklara balıkçılarımız bakmıyor. Çünkü hamsiden diyelim yüz kilo tutuyor. Palamuttan bir ton tutuyor. Onun için de palamut tutmak gemilerimizin, balıkçılarımızın daha hoşuna gidiyor. Ne hoşuna gitmek ne demek? Çok para kazanıyorlar. Hem de halkın talebi çok. Bütün Türkiye palamut yiyor şimdi efendim. beş tane elli, beş tane elli, beş tane elli. Bu da abimin şansına. Ver kessin abi. Poşet ver bayram. Ver kessin. Maşallah abi, beş tane elli. Kaç tane yok?